Merhaba arkadaşlar, basketbol potasına geçen top animasyonu yapacağım. Öncelikle Flash programını açıyorum. Sahne alanının boyutunu 800'e 400 yapıyorum. Rengini gri yapıyorum. 4 katmanda çalışacağım için 4 katman oluşturuyorum. Katman 1'e geliyorum. Katman 1'de zemini çizeceğim. Adını zemin olarak değiştiriyorum. Ve daha sonra çizgi aracını seçiyorum. Kontur yüksekliğini 25 olarak ayarlıyorum. Kontur rengini ise siyah yapıyorum. Ve zemini çizmeye başlıyorum. Daha sonra katman 2'ye geliyorum. Katman 2'de potayı çizeceğim. Adını pota olarak değiştiriyorum. Çizgi aracını seçiyorum. Kontur yüksekliğini 15 yapıyorum ve potayı çiziyorum. Şimdi de fileyi çizeceğim. Kontur yüksekliğini 4 olarak ayarlıyorum. Rengini turuncu seçiyorum. Ve çizmeye başlıyorum. Seçim aracını seçiyorum. Ve çizginin üzerine geliyorum. Eğik bir sembol geliyor. Ve çekip eğiyorum. Aynı şeyi burada da yapıyorum. Çizgi aracını yine seçiyorum. Ve çizmeye devam ediyorum fileyi.
Seçim aracını seçiyorum. Üstten eşit olsun diye seçiyorum. Ve delete tuşuna basıyorum. Altta da aynı işlemi yapıyorum. Filenin hepsini seçiyorum. Grup haline dönüştüreceğim. Kısa yolu CTRL-G. Daha sonra serbest dönüştürme aracını seçiyorum. Shift'e basılı iken küçültüyorum. Daha sonra bütün potayı grup haline dönüştüreceğim. Hepsini seçtikten sonra CTRL-G tuşuna basıyorum. Katman 3'e geliyorum. Katman 3'te topu çizeceğim. Kenarlı olmasın. Rengi turuncu olsun. Ve üstünden çiziyorum. İçine geçebileceği bir boyutta yapabilmek için. Şimdi de katman 4'e geliyorum. Katman 4'te de çöp adamı çizeceğim. Katmanın adını çöp adam olarak değiştiriyorum. Daha sonra fırça aracını seçiyorum. Büyüklüğünü, fırça boyutunu yani buradan ayarlıyorum. Ve çöp adamı çizmeye başlıyorum. Rengi siyah. Ve animasyonu yapmaya başlıyorum. 5'e geliyorum. Sağa tıklayıp anahtar kare ekle diyorum. Kısa yol tuşu F6. Top katmanına geliyorum. Topu atıyor. Ona geliyorum. F6'ya basıyorum. Top katmanına geliyorum. Ve top sekiyor. Daha sonra çöp adam katmanına geliyorum. Ve çöp adamı ilerletiyorum. Daha sonra 15'e geliyorum. F6'ya basıyorum. Top katmanına geliyorum.
Daha sonra 20'ye geliyorum. F6'ya basıyorum. Top katmanına geliyorum. Daha sonra çöp adam katmanına geliyorum ve çöp adamı ilerletiyorum. Daha sonra 25'e geliyorum. F6'ya basıyorum. Top katmanına geliyorum. Topu atıyor. 30'a geliyorum. F6'ya basıyorum. Top katmanına geliyorum. Ve top sekiyor. Daha sonra çöp adam katmanına geliyorum. Ve çöp adamı ilerletiyorum. 35'e geliyorum. F6'ya basıyorum. Top katmanına geliyorum. 40'a geliyorum. F6'ya basıyorum. Top katmanına geliyorum. 45'e geliyorum. F6'ya basıyorum. Top katmanına geliyorum. 50'ye geliyorum. F6'ya basıyorum. Çöp adam katmanına geliyorum. Ve silgi aracını seçiyorum. Gövdesini siliyorum. Daha sonra fırça aracını seçiyorum. Daha sonra top katmanına geliyorum. 55'e geliyorum. F6'ya basıyorum. Top katmanına geliyorum ve topu atıyor. Burada dikkat edeceğimiz şey pota katmanının top katmanının üzerinde olması. 60'a geliyorum. F6'ya basıyorum. Top katmanına geliyorum. Daha sonra 65'e geliyorum. F6'ya basıyorum. Top katmanına geliyorum. Ve baskete atıyor. Daha sonra 70'e geliyorum. Silgi aracını seçiyorum. Ve gövdesini siliyorum. Fırça aracını seçiyorum.
Daha sonra yanlış katmanda yaptım. Çöp adam katmanda yapmam gerekiyor. Silgiyi seçiyorum. Gövdesini siliyorum. Fırça aracını alıyorum. Daha sonra top katmanına geliyorum. Ve top sekiyor. F6'ya basıyorum. Top katmanına geliyorum. Ve yere düşüyor. Daha sonra CTRL Enter'e basıyorum. Ve böyle basket atmış oluyor. Benim anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.